Neden KizlarSoruyor? O kadar çok susmuş ki kızlar. Şimdi sorma zamandır kızlar. Bol bol sorun. Her şeyi sorun. Aklınıza gelen her şeyi sorun ve herkese sorun. Sakın sesinizi yitirmeyin. Sizin sesiniz çıktığında kesinlikle dünya daha güzel olacak. Kadınların sesi çıkan dünya daha güzel olacak. Ve çok umutsuz değilim. Bundan 20 yıl sonra, çok uzun bir süreçten bahsetmiyorum. 20 yıl sonra bütün etkili noktalarda kadınlar olacak. Var mısınız iddia ediyorum. Mutlaka kadınların olacak dünya. Biz erkekler yönetemedik bu dünyayı, beceremedik de. İşte gördüğünüz yaptığımız iş dünyada. O yüzden tek umudum kadınlar. Ben kendi kızımı da görüyorum evde. Sizin yapacağınız çok şey var. Kızlar, sormaktan vazgeçmeyin. Her şeyi sorun. Herkese sorun. Hesabını da sorun. Hayatınızın, yaşadıklarınızı ve yaşamadıklarınızın hesabını mutlaka sorun. Hiç kimsenin sizin üzerinizde baskı oluşturmasına, tahakküm oluşturmasına izin vermeyin.